Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselam ala Resulina Muhammedin nebiyyil ummiyi ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. La havle ve la kuvvete ve la kudrete illa billahil aliyyil azimil kerim. Kıymetli seyircilerimiz, sevgilerinizle ve dualarınızla kıymetli konularımızı takdim etmeye, arz etmeye çalışıyoruz efendim. Kıssalar Diyor ki programımız devam ediyor. Bugün her mümini ilgilendiren bir konu olmalı ki, alemlerin Rabbi Kur'an-ı Hakim'de bize Hazreti Musa Aleyhisselam ile Hazreti Hızır Aleyhisselam'ın buluşmasını anlatıyor. Kehf suresinde bu sure ve içindeki olaylar içinde üç önemli olay var. Bir tanesi de Hazreti Musa Aleyhisselam'ın Hazreti Hızır'la, birisi peygamber, diğeri veli, arif, kamil bir zat. Buluşmaları anlatılıyor. Buradaki hikmetli taraf ve ibretli taraf bir peygamberin şeriat sahibi, şeriatı anlatan, dinin terbiyesini veren, alim, kamil, salih olan bir ulul azim peygamberin yine bir sebeple bir kula, kul vasıtasıyla ilme gönderilmesi. Ne hikmetli bir şeydir. Kendisi peygamber, Allah tarafından desteklenmiş, mucize verilmiş, ilim dilediğini vermiş ve insanların terbiyesine göndermiş iken yine onun da bilmemiş olduğu, o ana kadar bilmediği başka ilimlerin olduğunu Mevla kendisine bildiriyor ve onu öğrenmek için yine sebepler aleminde bir kula gönderiyor. Bu kul Hızır aleyhisselam. Bu olay Kur'an-ı Hakim'de anlatıldığı için Musa aleyhisselamın hayatı içinde biz de bunu sizinle paylaşacağız İnşallah.
Kardeşler, hadis-i şerifte bu olayın başlama sebebi Hz. Musa Aleyhisselam'ın Allah'ın kendisine özel ilim verdiği kula gönderilme sebebi şöyle anlatılır. Hz. Musa Aleyhisselam'a Rabbul Alemin İsrail oğullarına verilen nimetleri anlatmasını emir buyurdu. Denizden geçtiler, Firavundan kurtuldular, bir sürü imtihanlar yaşadılar. Onlara buyurdu, bu nimetlerimi hatırlat, unutmasınlar. Sonra onları topladı, onlara çok beli, güzel bir konuşma yaptı. Bu konuşması o kadar etkiledi ki işlerinden ağlayanlar, ibret gözyaşı dökenler çok oldu ve bir tanesi izin isteyerek, efendim bu yeryüzünde acaba sizden daha alim bir kimse var mıdır diye sordu. Ulul Azım peygambere, Peygamber aleyhisselam da yani o anda tabii olarak bu varlık aleminde insanlara gönderilmiş bir peygamber olarak kendisinden daha alim bir kimsenin olmayacağını düşünerek yoktur buyurdu. Subhanallah, sizden daha alim bir kimse var mıdır? Tabii ki insanlar kastediliyor. O da yoktur, bilmiyorum dedi. Ve bunun üzerine alemlerin Rabbi kendisini uyardı. Senden daha alim bir kulumuz vardır buyurdu. Musa aleyhisselam hemen tavazuya geçti, büründü ve Rabbim o kimse ile beni buluştur diye Rabbul Alemine dilekte bulundu. Elbette marifet sahibi olan kulun yapacağı bu idi, edepti, tavazu idi ve hemen o marifet ilmine, ki onun bilmediği şey şeriat ilmi değil, marifet ilmi idi. Marifet ilminden o bilmediği kısım idi. Ve Rabbul Alemin bundan sonra Musa Aleyhisselam'a yine hadis ve tarihi bilgilere göre işaretler vererek yanına bir balık almasını, onunla buluşmanın alameti, o has kula, seçilmiş kula, daha alim olan kula kendi ilminde ulaşması için bir balık al, onu kızart, Azığınıza koyun, yola çıkın. İki denizin buluştuğu yerde, bu denizler hakkında farklı bilgiler söylenmiştir. Biz yerini tespit etmeden şu deniz şu deniz diye iki denizin buluştuğu yerde bulacaksınız buyurdu. Ve bunun alameti olarak da balığı kaybettiğiniz yerde bulacaksınız. Bismillah, Kur'an Hakim. Ve izgâle Musa lifetâhu lâ ebrahu hatta ebluğa mecma'al bahreyn ev emziye hukbe. Cenab-ı Hak bunu şöyle başlatıyor kıssayı anlatmaya. Fetasına, yanındaki gence dedi ki, ben iki denizin birleştiği yere varana kadar hiç durmayacağım. Yahut senelerce yol alacağım. Seneler sürse de gideceğim, o kimseyi bulacağım dedi. Bu genç Yuşa bin Nun ismi geçiyor. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ın soyundan gelen bir gençtir. Musa Aleyhisselam'ın kız kardeşinin oğlu idi diyor tefsirimiz. Ve feta denmesi fetasına, feta yiğit demektir. Feta genç demektir. Buradaki yiğitlik ve gençlik, sıfatın övülmesi bir kimsenin bir peygambere, Allah aşığına kendini bende etmesinden dolayı, hizmetçi yapmasından dolayı onun sıfatı söylenmiştir. Fetasına, kendine tabi olan ve hizmetini gören genç. Bunun için bu gençlik diyor müfessirimiz, şuna da dikkat çekiyor. Kendini Allah'ın aşıklarına, dostlarına feda eden kimse hak yolunda, yaşı 90 da olsa ona da genç denir. Hizmetine koşuyor ya, ondan dolayı hak hizmetine koşuyor, hakkın hizmetinde koşuyor. Ve gençle birlikte bir ibretlik nokta daha var. Evet, o denizin buluştuğu yer uzakta olabilir demek ki bulundukları yere göre. Yahut senelerce yol alacağım. Subhanallah, bu ne güzel bir ilim aşkıdır. Bize öğretiliyor, tekrar ediyoruz. Bu kıssalar Kur'an-ı Hakim'de gelecek bir olayı değil, geçmiş bir olayı anlatıyor. Yaşanmış bir olay, temsil yok burada.
Bazıları bunu temsille anlatıldı. Sanki olmuş gibi. Hayır efendim. Bütün müfessirlerimizin, alimlerimizin, Nassımızın, Kur'an'ımızın ve sünnetimizin açık beyanıdır ki bunlar şahıslar üzerinde olmuştur. Hz. Musa aleyhisselam yaşamış, ulul azim, nefes alıp vermiş, ömrü belli bir aşıktır. Onun varlığı yanında Hızır aleyhisselamla buluşması da haktır. Ve ömrüm diyor, ömrümü alsa, seneler sürse yine gideceğim. Ne demek kıssalar bize bugün ilim öğretmek ve ilim yolunda edep öğretmek için Rabbimiz böyle ulul azim bir peygamber üzerinde örnek veriyor. Geleceklere buyuruyor ki ilim böyle tahsil edilir. Subhanallah. Diyor ömrümü alsa gideceğim. Madem ki Rabbim benim özel bir ilmime sahip kulum var dedi. Aşık diyor ki ben zaten senin ilmine aşığım ya Rabbi. Marifetine aşığım. Hemen talebe sıfatına büründü. Ve yola çıktılar. Yola ellerinde azıklarıyla birlikte yürüyorlar. İbn Abbas Hazretleri'nin bir rivayeti var. Yine Musa Aleyhisselam'ın bu konuşmasında geçen ibretlik bir olaydır ki onu da paylaşalım ve yola devam edelim. Hazreti Musa Aleyhisselam diyor Cenab-ı Hakk'a, Ya Rabbim sen hangi kulunu daha fazla seversin diye sordu. Bu vahiy sırasında Allahu Teala beni sürekli zikreden ve unutmayan kulumu severim buyurdu. Hz. Musa Aleyhisselam hangi kulun en iyi hüküm verendir ya Rabbim diye sordu. Allahu Teala hak ile hüküm veren, hevasına uymayan, nefsine rağmen hakkı söyleyendir buyurdu. Ne güzel ölçüdür. Hangi insan daha adaletlidir? Mevla'nın hükmünü söyleyen hak, bir sürü ağızdan çıkan sözler değil. Bütün sözlerin, özlerin, gözlerin, yüzlerin, ruhların, canların sahibi, hakimi, Mevla'nın hükmü haktır. Ona uyan haktır. Onun ifadesi, işaretiyle hüküm verilen haktır. Ve bir de nefse göre söylenmeyecek. Hevadan kaynaklanmayacak. Hangi kulun daha alim, sordu. Mevlamız da ona söylüyor, bize duyuruyor kardeşler. Kendisini doğruya sevk edecek yahut helakten kurtaracak bir kelimeye ulaşırım diye başkasının yanındaki ilme giden, bildiğini bırakan, yani bildiği ile yetinmeyip belki beni kurtaracak, gönlüme ilaç olacak, Rabbime yaklaştıracak bir ilim öğrenirim. O ilimde, o kulda mevcuttur. Yahut Allah onun diliyle bana onu duyurur, öğretir diye başkasına gidendir. En alim kimdir? Tekrarlayalım. Belki benim hidayetime, Allah'a yaklaşmama, terbiyeme sebep olacak bir şey Allah falancı kulun yanında koymuştur, ondan bana verecektir. Kendi ilmiyle yetinmeyip ona tavazu ile gidendir. En alim. Bu alim sıfatına, en alim sıfatına bu tavazudan sonra ve bu talepten sonra Musa Aleyhisselam da giriyor. Musa Aleyhisselam Efendimiz'e onun üzerinden bize öğretilen o güzellikler paylaşıldıkça görülecektir ki meğer olay sanki bizim için böyle yaratılmış ve sunuluyor. Mevlamız, Ya Rabbim kulların içinde, Musa Aleyhisselam'ın sorusu, Ya Rabbim kulların içinde benden daha alimi varsa beni onunla buluştur. Allahu Teala senden daha alim kul bir konuda, bütün konularda değil, Hızır'dır buyurdu ve onu nerede bulacağını sordu. Denizin kenarında, kayanın yanında bulursun. Nasıl bulabilirimi az önce işaretleri verildi. Sepete bir balık koy, yola çık, onu kaybettiğin yer Hızır'ı bulacağın yerdir. Ve yola çıkıldı. Kardeşler, bizim yaratılış gayemizi alemlerin Rabbi Rahman olan Mevlamız Bismillah ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. İbn Abbas Hazretleri bu ayeti okumuş. Manası, ben insanları ve cinleri ancak bana kul olsunlar, kulluk yapsınlar, dostluk yapsınlar diye yarattım. İbn Abbas Hazretleri sonra buyuruyor, لِيَعْرِفُونَ tefsir yapmış. Beni tanısınlar diye yarattım.
Ne büyük bir şereftir ki yokluk yaşamış bir kul. Yok. Yokluğu tarif de edemiyoruz. Ama yokluktan geldik. Yokluk karanlığı. Kardeşler, bu ne büyük ikramdır ki yok olan bir varlığa alemlerin Rabbi, var olan, ezelde ve ebedde var olan Yüce Hak hüküm veriyor, murad ediyor ve onu yaratmayı istiyor. Yokluğun üzerine nur atıyor ve varlık alemine dilediği varlıklar geliyor ve onlardan birisi de biziz. Mevlamız bizi istemiş, bizi dilemiş ve bize ruh ve beden ve etrafımızda kainat, bütün nimetleri lazım olanlar ikram etmiş. Alemi bizim emrimize vermiş. Melekut alemi de melekler de bize göre hizmet görüyorlar. Hayvanlar, ağaçlar ve diğer varlıklar ahirette insana göre düzenlenmiş. Subhanallah. İnsan ve cinler ve bunların yaratılış gayesi şu kainatta atmosferin içindeyiz. Güneş her gün doğar yüzümüze ışık verir, ısı verir. Allah'ın selamıdır güneş. Bütün nimetler hal diliyle, bütün ayetler hak diliyle Allah'a çağırır. Çağırıyor. Ben niye varım? Marifet için varım. İlme göre herkes vicdanına sorsun, ben niye varım? Ahmet, Mehmet, Hüseyin, Ayşe, Fatma, isimlerimiz neyse, cisimlerimiz ne için var diyoruz. Yaratan Rabbimiz kainatı ve bizi, ben sizi benim için yarattım, beni tanımanız için yarattım, marifetimle şereflenmeniz için yarattım, dostluk, aşk için yarattım buyuruyor. Aşk, Subhanallah, Allah'ım sen bizi dilediğin şekilde yarattın. Ya Rabbi murad ettiğin, emrettiğin, hükmettiğin şekilde de güzelleştir. O sıfatlarla huzuruna layık eyle ya Rabbi. Kendine layık eyle ya Rabbi. Bize kalırsa bu marifeti elde edemeyiz. Amelle de ilimle de olmuyor. Olmayacak ama ameli emreden sensin, ilmi isteyen sensin, bize de yolu açan sensin. Allah'ım biz hepsini zat-ı alinden istiyoruz. Marifet ilmidir ki bunun sonu yoktur deniyor. Bundan dolayı bütün peygamberlere ve peygamberlerin imamı Muhammed Aleyhisselam Efendimiz'e emredilmiş. Bismillah ve kul Rabbi zidni ilmen.
Bu insanların amel edeceği ilim olsaydı Allah öğretecekti. Yani din ilmi, şeriat ilmi, edep ilmi, insanların muamelesi, hukuk, bunlar öğretilmiş. Bunların dışında bir ilimden bahsediliyor. Aleme rahmet Efendimiz'e dua yaptırılıyor. Başka hiçbir şey istetilmemiş. Ama Rabbul Alemin de ki Rabbim ilmimi artır. O ne ilmidir? O marifet ilmi diyor. Kardeşler işte Musa Aleyhisselam Efendimizin aşık olduğu, Ya Rabbi beni o vesileyle buluştur. Yani Allahu Teala'nın hukukuna da uyuyor. Bakın demiyor ki Allah'ım ilimin kaynağı sensin, sahibi sensin. O marifet ilmini bana öğret ya Rabbi. Bana vahyet ya Rabbi. Beni yormadan, yola çıkarmadan, kalbime koy da demiyor. Allah da öyle murad etmiyor. Mecmaul Bahreyn, iki denizin buluştuğu yer ve o senelerce sürecek bir yol ve orada bir kul. Sebepler aleminde Allah o ilmi verecek, böyle koymuş. O da kanuna uyuyor. İşte marifet ilminde de, şeriat ve terbiye ilminde de konan kanuna, Allah'ın muradına, dinin öğrettiği usullere uymaktır talebelik. Kim kardeşler bir şeyi isterse, alemlerin Rabbi ona zaten yolunu öğretmiştir. Ya Rabbim ben marifet öğrenmek yani zat-ı âlini tanımak istiyorum diyen kimsenin önüne Rabbul Alemin kelamını, kitabını, gökten inen bir ilim, vahiy ne demek? O bizim önümüze konuyor sadık peygamberi diliyle. Peygamberi konuyor, ona tabi olan sahabesi aşıklar konuyor, arifler konuyor, müçtehitler konuyor, önümüze deliller konuyor. Gönüllerine verilen ilmi Rabbul Alemin bize ikram etmelerini, yaymalarını istiyor ve talebe olmamızı bize emrediyor. Talebe olalım kardeşler, talip olalım kardeşler, ibret alalım. Ben alimim demek edep dışıdır. Gerçekte büyüklerimiz, kitaplarımız bunu açıkça söylerler. Rabbul Alemini tanıyan kimse birazcık tanısa, hakikatiyle Mevla bilir zat-ı âlisini, ama onu biraz tanıyanlar Ben demezler, o derler. Ben bilirim demezler, o öğretti derler. Allemel insane mâ lem ya'lem. İnsana bilmediğini Allah Rahman öğretti. Rahman'ın ilmini, kendilerine ikram ettiği ilmi bir nimet olarak belki zikrederler ama benim demezler, bana lütfetti Rabbim derler. Ve onlar Allah'ın ilmine doymazlar. Doymayalım. Bizim önümüze konan Allah'ın kelamını, Kur'an'ımızı bile öğrenmekten, bak önümüze konmuş ve çağrılıyor, hazır hazine. İhmal ediyoruz. Güya bir sürü mazeret buluyoruz. Vallahi hakikat alemine çıktığımızda bizim o mazeretlerimiz, gün, gece, gençlik nasıl geçtiyse ne kadar boş geçirdiğimizi kan ağlayarak anlayacağız ve itiraf edeceğiz. Keşke ömrümüzün bu kalan gününde, 40'sa üstünde, 60'sa üzerinde, 20 ise bundan sonra Ya Rabbim desek de o vebal olacak bilgi yığınları, ilim denen fakat hiçbir hayrı olmayan malumatları seçsek, fazlasını, artığını atsak da nur olan, edep olan, insan eden bizi Rabbimize yaklaştıran, kalbimize ilaç olan şeylere yönelsek. Bir peygamber, şeriatın bütün ilimlerini bilen peygamber, marifet ilmindeki noksanını tamamlamak için Ya Rabbi bir ömür yol giderim diye hemen yola çıktı, gönlünü açtı, tavazu gösterdi, ben bilirim demedi. Allah'ım sen bilirsin dedi, sen öğretirsin, sen verirsin, nasıl verirsen ben tabiyim. O halde şu yola gir dedi. Allah'ın gir dediği yola girelim. Nefsimizin gel dediği yolda ne bulduk da oralardayız. Allah'ımız çağırıyor. Celle şenuhu. Ağaca meyveyi koyan Allah, elma ağacından kiraz beklenmez. Elma yemek isteyeni Allah kanununu koymuş, elmaya git. Bal yemek istiyorsan file ulaşma, arıya git. Süt içmek istiyorsan kayada ne işin var? Onun konduğu yere git. Hangi ilimden ve nimetten alacağımızı Allah belirlemiş. Kanunu koymuş, yolu öğretmiş, yol tecrübe edilmiş. Ya Rabbi seni tanımak istiyorum. İrfan istiyorum. Arife git. Arif müşahade sahibi, arif edep sahibi, arif aşık.
Arif ihsan mertebesine çıkmış. Marifet ilmini Allah ona ikram etmiş. Sen de ikram et buyurmuş. O da kullarla paylaşmak istiyor. Veliler, kutuplar, sıfatları gavs olan muttakiler. Gavs'tan adam korkuyor. Ben de o zaman zaman muttaki diyorum. Arif diyorum. Kur'an'ımızın diğer bir tabiridir. Onlar marifet ummanlarıdır. Mevla'yı tanırlar. Ahmet bin Hanbel Hazretleri'nin hayatında naklediliyor. Bişri Hafi Allah'ın özel ilim verdiği bir kul. Büyük hadis alimi, fıkıh alimi, arif olan ama Allah'a aşık olan Ahmet bin Hanbel Hazretlerine demişler ki, efendim siz alimsiniz, hadiste üstadsınız, yüz binlerce hadisi hafızasında, gönlünde okuyor, hıfzetmiş. Demiş böyle bir dervişe, sade bir insana ne için gider sohbetine katılırsınız? Ona tavazu gösteriyordu, kalbini açıyordu, duasını talep ediyordu. Ondan bir şey istiyor. Subhanallah, halk da yadırgamış o büyük alimin bu Allah dostuna, sade insana, safi insana gitmesine. O da cevap olarak onlara demiş, bize de duyurmuş ki, ben dediğiniz gibi şeriat ilmini, Allah'ın hükmünü iyi bilirim. Ondan iyi biliyorum. Fıkıh ilmi, hadis ilmi. Fakat o da alemlerin Rabbini benden iyi tanıyor. Ben alemlerin Rabbinin marifetini ve sevgisini onun gönlünde buluyorum. Ondan talep ediyorum demiştir. İşte büyük alim budur. Büyük alim hakkın karşısında boynu bükülendir, kalbi açılandır, nefsini yok edendir. Allah rızası için söylüyoruz. Kimse Allah'ın ilmine ortak değildir. Allah ikram ettiği kadar bize lütuf yapmıştır. Biz en alimim, en cahilim yerine en muhtacım diyelim. Rabbimizin koyduğu yerde edersek inşallah mahrum olmayız. Ya Rabbi bize marifetini de talep ettir, muhabbetini de tattır. Ya Rabbi yolu sen bilirsin, kulu sen bilirsin, halimizi sen bilirsin. Bizi de sana yaklaştıracak sebeplere, aşıklara, ilimlere, amellere sevk eyle, yönlendir ya Rabbi. Allah'ımız yar ve yardımcımız olsun. Kıssamız devam edecek efendim.